...diğer dinleyicimiz. Dedi biraderim... Dedi, ...WhatsApp'tan bir şey böyle. Paşam bizi kurtar falan. Ulan ne paşam kurtarabilir... ...ne adam kurtarabilir, ne bilmem adam kurtarabilir... ...kimse kurtaramaz. Paşası da puşası da... Neyse, ...neyse... İnsanlardan bir şey beklenmez. İnsanlar mahluktur. Neyi kurtaracaklar ya? Neyi yapacak? allah Teala dilemediği müddetçe... ...en çok... ...sevdiği... yarattıklarını zirvesinde yarattığı... Muhammed Aleyhisselam, ben onu bir kurayım diyor. Ben bilmem, o bildirirse bildiririm. Ben bir şey yapamam, o yardım ederse galip gelirim. Öyle buyuruyor. Muhammed Aleyhisselam ya. Evet. Muhammed Aleyhisselam'ın kurduğu devlet yıkıldı. Değil mi? Evet. Onu kurduğu devlet yıkıldı. Dolayısıyla, dolayısıyla... Ama evet işte benim bir dayım var, o beni kurtarır, yetiş dayım falan... E ama efendim işte hani Evliya-i Kiram'a böyle diyorsun Evliya-i Kiram vesiledir. Ahmaklık etme. Kitaplarda doğrusu anlatılıyor. Ya Rabbi işte Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin hatırı hürmetine diye dua ediyorsun. Peygamber Efendimiz'in yüzüsü hürmetine diye dua, dua ediyorsun. ediyorsun. Yoksa ne Peygamber Efendimiz yetiş ne Abdülkadir Geylani Hazretleri yetiş ben işte bizi kurtar denmiyor ki. İşi yerli yerine koymak lazım ve iyi anlamak lazım. E böyle dersen e, e, sen paşayı puşayı neyse veya da aynı şekilde büyük bildiğin birisini putun yerine koyuyorsun. Puta tapıyorsun demektir. Değil mi? Evet. Acaba vekhabiler bunlara da itiraz ediyor mu ki? Ha? E, ya, <laughs> Kendileri de aynı şekilde kullanıyor ki bunu. Evet. E mesela vekhabiler de e, İngilizleri aman kral, kraliçem bizi kurtar falan mı diyorlar? Ne diyorlar İngilizleri? Öyle mi diyorlar? E, kendileri müşrik oluyor tabii ki o zaman.